Geçmişe dönüp baktığımda o ufak kız çocuğuna birçok şey söylemek istiyorum.
Şöyle seni gelinlikle görmek isterdim.
Eşim yok çünkü evlenmedim ben.
Bir erkeğin ceketi duvarda asılsın, eve bir erkek girsin.
O kadar şapşal sorular duyuyorum ki. Şimdi ne yapacağım? Gidecek miyim ben Almanya'ya? Nasıl gideceğim ki ben evlenmeden? Kalbi atıyordu ben öğrendiğimde. 7 haftalıktı.
Aldırdım.
Ben de aldırmak istemedim.
Sevdiğin varsa sevdiğinle şey et. Gelsinler Allah'ın ekmeğini istesinler verelim, siktir git.
Babası kim Aslı? Bizi tanıştırmadın Aslı. Hazır mısın bunlara?
Aha, göstermelik tamam yani evlendi mi her şey tamam.
Şu an sizin sevmeniz lazım. Bilakis babanın.
Baban sen doğdun, bir hafta geçmedi, Bodrum'a tatile gitti. Hiç olmazsa evimdeyim diye oturuyordum.
Ha. Bir sıkıntı yok değil mi hocam? Tek aylık müvekkilim. Sen motive olmuyorsun. Madem bu rakamlarla birlikte çalışmayalım demiş. Ah! Ah! Ah!